Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olympus Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Fındıklı havuç tatlısı yapıyoruz sevgili izleyenler. Kullanacağımız malzeme 1 kilogram havuç, 300 gram toz şeker, 1 paket pötibör bisküvi, 50 gram ceviz içi, 50 gram fındık, 50 gram Hindistan cevizi, 100 gram margarin, 1 paket vanilya kullanacağız bu güzel tatlı için. Evet, şöyle şimdi ne yapalım?
Evet.
Ustamızı izliyoruz.
Şimdi bir ilk önce şöyle havuçları bir soyalım.
Evet, havuçları soyalım.
Ondan sonra diğer işlemlere şöyle geçeceğiz. Evet, şöyle.
Şimdi biz acaba oruçluyuz değil mi? Böyle her şeyin kokusu güzel <laughs> güzel geliyor bizlere usta.
Tabii ister istemez oluyor etkisi.
Tabii yani çünkü havuç çok güzel kokuyor şu an, böyle kıtır kıtır görünüyor. Şimdi oruçlusunuz ya, böyle bu aç karnınız, yani karnınız da aç. Ben şöyle bir anlatayım, sonra siz dayanamayın. Gidin böyle markete güzel havuç alın, yiyin inşallah. <laughs> Kıtır kıtır gayet taze görünüyor. Usta beni yanıltamazsın. <laughs> Çok güzel, enfes kokuyor. Havuç kokusunu böyle damarlarınıza kadar hissediyorsunuz. Öyle güzel kokuyor ama taze olduğu belli zaten.
Evet. Aynen öyle. Zaten renginden belli.
Hı hı. Evet, şimdi sen orucumuza direkt mi vuracaksın yani?
Yok zaten ben bırakmam. Gerçi ben de bakayım ne yapıyor Ayşegül Hanım.
Oruca direkt vurma diye çok güzel bir adet var biliyorsun.
Evet.
Dün Sinop'tan bahsettik, Samsun'dan bahsettik, Amasya'dan bahsettik, Erzurum'dan bahsettik. Erzurum'da ne yapıyorlardı? Oruç tutan çocuklara hediyeler veriyorlar. Nişanlı kızlara iftar yemekleri gönderiyorlar. Hangi evde nişanlı kız varsa oraya iftar yemekleri gidiyor. Maddi durumu kötü olanlara yardımlar ediliyor ve her yıl Erzurum'da 1001 Kur'an-ı Kerim hatmediliyormuş. Bakın ne kadar güzel bir adet. Toplanıyorlarmış böyle 1001 hatim indiriyorlar.
Aslında her yerde gerçi Kur'an-ı Kerim her yerde hatmediliyor ama şey.
Evet ama hatim ediliyor. Genelde şimdi bayanlar ne oluyor? 30 gün boyunca biliyorsun 30 cüz, her gün bir cüz ama Erzurum'da bu 1001 Kur'an-ı Kerim hatmediliyormuş.
Evet.
Güzel bir şey bu, güzel bir sayı gerçekten.
Evet.
Maşallah hep böyle devam etsinler. Ve usta az önce bana havuç verdi. Oruca direkt vurma dedim ben. Neymiş oruca direkt vurma? Bir anlatalım sizlere. Konya'da yapılan güzel bir adet. Aslında bazı yörelerde var ama Konya'da bu daha bir belirgin bir şekilde ortaya çıkmış. Konya'da oruç tutan çocuklara İşte öğle vaktine kadar dayanmalarını bekliyorlar. Öğle vaktinde de ne yapıyorlar? Güzel bir yemek hazırlıyorlar. Öğle ezanıyla beraber tabii ki. Direk vurma adeti şu an aslında birçok yerde unutulmuş. Gençlerimiz hatta bu adetleri bilmiyorlar. Ama inşallah bizler de yaşatalım. Ayrıca Konya'da diğer bir adet ne biliyor musunuz? İftar yemeği davetleri. Mesela esnaflar, esnaf dükkanlar birbirlerini sık sık davet ederlermiş. Ama bu gelenekler artık yine günümüzde unutulmaya yüz tutan birçok adet gibi unutulmaya başlanmış. Şimdi daha çok akraba ziyaretleri, akraba davetleri, iftar yemekleri o şekilde veriliyor. Ama inşallah ne yapalım? Kolu, komşu yine o samimiyetleri yitirmeyelim diyorum. Bu güzel adetleri yaşatalım. Evet. Ve Karaman Aksaray. Karaman'da ne yapılıyormuş? Teravihten önce, teravih sonrası belli evlerde sıra geceleri yapılıyormuş. Bakın ne kadar güzel. Karaman'a has yüzük oyunu varmış, yıldız sayma, yumurta saklama oyunu. Ne yaptılar? Namazlarını kılıyorlar. Sonra hep bir araya geliyorlar. Bu adet ayrıca Aksaray'da da yapılıyormuş. Hep bir araya bir evde toplanıyorlar. Yüzük oyunu nasıl? Bir tepsiye 9 adet fincanı ters çeviriyorlar. İçerisine yüzüğü koyuyorlar. O yüzüğü bulan takım kaybeden takıma cezalar veriyormuş. Artık o cezanın ne olacağına dair de kazanan takım onu belirliyormuş usta. Öyle güzel adetler var ülkemizin değişik yerlerinde.
Evet.
Evet, şöyle bir ustaya dönelim. Ne yaptınız usta? Yine devam edeceğiz tabii ki.
Evet, şöyle havuçları bir rendeleyeceğiz.
Kayseri'den bahsedeceğiz.
Havuçlar bir güzel, evet.
İzmir'den bahsedeceğiz inşallah biraz sonra. Ama şöyle bir ustaya dönelim bakalım. Evet, görüyorum gerçi şu an. Usta havuçları rendelemeye başladı.
Evet, şimdi sevgili izleyicilerim ne yapıyoruz? Şimdi havuçlarımızı bir güzel rendeleyeceğiz. Ondan sonra yağımızı tenceremize ilave edeceğiz. Güzelce yağımız ısındıktan sonra havuçlarla koyacağız içine, beraber kavrulacak. Bir güzel havuçlar kavrulduktan sonra ondan sonra içine şekerimizi ilave edeceğiz ve ocaktan alacağız. Ondan sonra havucumuzun içine petibör bisküvilerimizi içine ilave edeceğiz. Bir güzel karıştıracağız. Ondan sonra vanilyamızı güzel bir karışım elde ettikten sonra sevgili izleyicilerimiz ondan sonra misket şeklinde veyahut da ceviz şeklinde güzelce toplar halinde yapacağız. Ondan sonra hem fındığa hem Hindistan cevizine güzelce bulandırıp ondan sonra servis yapacağız. Çok güzel hem de çok hafif, iftar saatlerinde güzelce yenilecek bir tatlımız sevgili izleyicilerimiz. Şöyle havucumuzu, 1 kilo havucu güzelce bir rendeleyelim. Ondan sonra kavurma işlemlerine başlayacağız. Hatta ocağımıza şöyle tenceremizi şimdiden koyabiliriz. Yavaş yavaş ısınsın.
Evet, demek ki ne yapacağız? Şimdi rendelediğimiz havuçları, dedim ya böyle kıtır kıtır güzel güzel böyle buram buram kokan havuçları bir de şimdi tencerede kavuracağız.
Evet.
Artık siz hayal edin nasıl bir koku yayılacak etrafa.
Evet.
Evet, tereyağımızı koyduk tavamıza, tenceremize daha doğrusu.
Şöyle koyduk.
Şöyle güzel bir eritelim, sonrasında havuçları kavuracağız.
Evet.
Çekelim şöyle.
Evet, yemeklerimizde tereyağı kullanıyoruz. Gayet güzel, gayet sağlıklı.
Evet.
Siz de kullanın. Ama tercih etmiyorsanız ne yapabilirsiniz? Yine bu güzel yemekleri zeytinyağıyla, öyle değil mi usta?
Evet, zeytinyağı.
Yine tercih ederseniz ayçiçek yağı varsa elinizin altında onunla da yapabilirsiniz. Kesinlikle yağlarımızın arasında ayrım yapmıyoruz. <laughs> Evet. Şimdi ne yaptık?
<laughs> Birbirine yağlarımız birbirine küsmesin diyorsun değil mi?
Tabii.
Evet, şimdi havuçlar hemen hemen hazır. Şunu da bir rendeledik mi? Evet, şöyle. Şimdi malzemelerimiz hazır sevgili izleyicilerimiz. Şöyle tereyağımızı güzelce bir erittik ve havuçlarımızı şöyle içine ilave ediyoruz. Beraber güzelce bir kavrulacak biliyorsunuz.
Evet. Kokulu kokulu, kokulu kokulu.
Havuç, evet havuç yumuşadıktan sonra biliyorsunuz kendine has bir suyu var. Onu bırakacak ve bıraktıktan sonra bir şekeri içine ilave edeceğiz. Ondan sonra kenara alacağız.
Zaten havucun kendisi bile şeker gibi. Öyle değil mi?
Evet, şeker gibi, aynen öyle.
Şeker biliyorsunuz, şeker barındırıyor. Gayet tadı güzel. Hatta biz hep diyorduk ya sevgili izleyenler, havuç yemek çok tatlı. Zaten en bilindik özelliği ne? Göze fayda veriyor.
Gözü, evet.
Ama tabii ki inşallah içmemeye dikkat edin. Sigara içen kardeşlerimiz varsa akciğeri kanserine yakalanma riskini oldukça azaltabilen bir sebzemiz. Bu uzmanların görüşü tabii ki.
Aslında bol bol salatası yapılıp da yiyebilir biliyorsun, havuç salatası.
Tabii salatasını yapsınlar, ondan sonra suyunu sıksınlar. Biliyorsun artık usta teknoloji gelişti, robotlarda her şeyi sıkabiliyoruz.
Aynen öyle.
Her türlü meyveyi, sebzeyi, yani ne derler o ot suyu, çimen suyu bile sıkılıyormuş artık biliyorsun.
Evet, aynen öyle.
Onun bile sağlığa yararlı olduğu söyleniyor.
Ya şimdi
Değişik değişik her geçen gün farklı şeyler duyuyoruz artık.
hani biz burada sürekli vurguladığımız ne var? Örneğin şimdi ben mesela diyelim dolapta pancar var, kırmızı pancar var. Şimdi ben şuradan az bir şey havuç aldım. Bu kenarda şöyle beklettim sevgili izleyicilerimiz.
Evet.
Şimdi havucumuz pişene kadar ben sadece basit bir salata türü hazırlayacağım.
Tabii tabii, bol bol salataya da havuç koyalım.
Evet, sadece
Mesela bu konuda ben var ya usta, annemin üstüne diyecek yok. Maşallah, sübhanallah, Allah nazarlardan saklasın. Her şeyin salatası sevgili hanımlar. Ispanaktan tutun ustanın dediği gibi. Havuç, lahana, tere, yani ne varsa o kadar güzel salatalar hazırlıyor ki biz böyle eriniyoruz bazen hazırlamaya ama sağ olsun onun hazırladığı salataları yemek çok lezzetli oluyor. Tabii hazır yemek yemenin de yani keyfine diyecek yok tabii ki. Bol bol salata tüketelim inşallah.
evet.
Evet, bakalım usta dedi ki ben küçük bir salata hazırlayayım sizlere hemen.
Evet, şöyle ben...
Biraz havuç ayırdık. Pancar mı kullanacağız bir de?
Evet, şimdi hemen çok kısa bir sürede bak Ayşegül Hanım.
Tamam, dolabımızda pancar var.
Şimdi aslında bu elimizde olan bir şey. Biz istedikten sonra her şeyi yapabiliriz.
Her şey yapabiliriz, her şey yapabiliriz. Yeter ki isteyelim.
O kadar. Evet, hatta şurada yapalım, izleyicilerimiz görsün. Yani o kadar basit, evet, o kadar basit bir şekilde çok da güzel bir salata hazırlayacağız.
Oo, yoğurt da çıktı ortaya bakın.
Şimdi şöyle ben bir tane sadece kırmızı pancardan aldım sevgili izleyicilerimiz.
Pancar. Oo, pancarın da tadı nasıl olur? O rengi de harika.
Evet, şöyle.
Şöyle canınız çeksin bakın, pancar çok güzel görünüyor. Kırmızı kırmızı.
Evet.
Salataya da ne yakışır? <laughs>
Çok basit. Hiçbir şey yapmanıza gerek yok sevgili izleyicilerimiz. Hiçbir şeye.
Evet, bugün sebzelerin kokusu daha bir güzel.
<laughs> Evet.
Çok güzel görünüyor. Renkleri ayrı, kokuları ayrı, lezzetleri farklı.
Evet, bir
Niye acaba? Neden acaba?
neden acaba?
<laughs> Sorma, evet.
<laughs> Sormak lazım. Neden acaba sen öylesin bugün? Şöyle ne yapalım sevgili izleyiciler? Rendemize. Şöyle aldığınız bir tane pancarı. Hiç uğraşmanıza gerek yok. Hem de çok ucuz sevgili izleyicilerimiz. İnan ki kilosu 500 bin lira mı 1 milyon neyle satılıyor. Sadece siz bir kilo, evet, kilo almanıza gerek yok.
Çok da sağlıklı.
2 tane alsanız, 3 tane alsanız işinizi görecek. Şimdi göreceksiniz ne kadar güzel bir şey çıkacak ortaya.
Bir de bu pancarın üstüne böyle bol limon, öyle değil mi usta?
Evet, aynen öyle.
Bol limonlu pancar salataları. Ah ah, rengi bile yetiyor dedik ya, rengi bile yetiyor.
Evet, şimdi gördüğünüz gibi pancarı rendeledik sevgili izleyicilerim. Şöyle havucu içine ilave edelim. Çok basit, çok da pratik yani bu hiç hesapta yok. Yani ben sadece siz görün diye şöyle dedim bir yapayım. Ve yoğurdumuzu şöyle içine ilave edelim.
Evet, ama bu biraz farklı oldu. Pancar ve yoğurt.
Evet, şöyle. Şöyle güzelce bir karıştırırsınız.
Aa, bu bir de harika bir ara yemeği oldu.
O kadar güzel bir renk veriyor ki sevgili izleyicilerimiz. Yani inan ki anlatılmaz. Şöyle göreceksiniz şimdi. O pancarın kendine has bir görüntüsü, rengi var zaten. Şöyle bir tane düz tabak alabilir miyiz Ayşegül Hanım? Sizden ricam.
Tabii.
Çok pratik ve çok basit sevgili izleyicilerimiz.
Şöyle bir,
Gördüğünüz gibi hemen 2 dakikada hazırlanan bir salata oldu.
evet, şöyle bir salata tabağı.
Tamam, o almayabilir evet ama neyse.
Tamam, ikiye böleriz, problem yok.
Tamam, bir şey olmaz. Evet, şöyle.
Aldı mı? Yeterli gelecek mi?
Gelecek herhalde. Bir bakın şöyle sıkıştırırız.
Tamam.
Şöyle rengiyle ve görüntüsüyle sevgili izleyicilerim zaten gördüğünüz gibi çok fazla zamanınızı da almaz. Yani bunlar pratik olan yemeklerimiz, pratik olan salatalarımız.
Evet, hep böyle iftarlıklar, iftariyelikler hazırlarız ya. Peynir, işte zeytin, güzel böyle küçük küçük böyle mezeler, salatalar. Ona güzel bir çeşit oldu aslında. Hemen elimizin altında vardı. Bir tane pancarı rendeledik. İçerisine biraz havuç ilave ettik. Yoğurtla beraber karıştırdıktan sonra rengiyle, sunumuyla, kokusuyla, lezzetiyle harika bir öğün oldu diyeyim artık. Güzel bir iftarlık oldu. Şöyle iftar sofralarınızı süsleyebilirsiniz. Evet, ellerine sağlık usta.
Çok pratik, teşekkür ettim Ayşegül Hanım. Çok pratik ve gördüğünüz gibi
Gayet gayet de güzel oldu.
şöyle yanına az bir şey dereotu da koyabilirsiniz. İçine de dereotu artık sizin zevkinize kalmış bir şey. İçine de dereotu da doğrayabilirsiniz sevgili izleyicilerim. Çok yakışıyor. Şöyle gördüğünüz gibi salatamızı hemen çok rahat, pratik bir şekilde hazırladık. Siz de aynısını yaparsınız hemen. Evet, şimdi havucumuz güzelce bir kavrulsun. Kavurmaya devam ediyoruz.
Evet, ne yapıyoruz sevgili izleyenler? Şimdi sizlere fındıklı havuç tatlısı yapıyoruz. Arada bir de güzel böyle bir salata çıkardık. Ne kadar güzel oldu. Biraz sonra inşallah harika bir çorba yapacağız. Mısır çorbası yapacağız.
Evet.
Ve il il geleneklerden bahsediyoruz. Yapılan güzel böyle etkinliklerden bahsediyoruz. Ramazan etkinliklerinden. Kayseri'den bahsedelim biraz isterseniz. Çok meşhur bir yemek var usta. Sen de biliyorsun, arabaşı yemeği.
Evet.
O kadar güzel ki böyle. Hatta Kayseri'ye yakın illerde artık, Konya'da yakın zaten. Biraz daha böyle artık komşu illerde o geleneği almış. O şekilde o yemeği yapıyorlar. Bakın arabaşı yemeği nasıl yapılıyor ve nasıl bir adetle devam ediyormuş. Özellikle Ramazan ayında yapılıyormuş. Birçok aile bir araya geliyor, arabaşı yemeğini yapıyorlar ve hangi malzemeler kullanılıyor? Arabaşı tavuk, hindi ve kaz etinin kemiklerden ayrılıp kavrulmuş un ile yapılan çorbanın, yani muhallebi kıvamında yapıyorlar. Böyle unu kavuruyorlar, muhallebi kıvamında güzel bir hamur hazırlıyorlar. Ve dedik ki tavuk eti, hindi eti veya kaz etini kemiklerden ayırıp o şekilde güzel bir yemek hazırlıyorlar böyle. Hatta büyük böyle sinilerde, büyük tencerelerde ortaya konuyor o yemek. Aileler geliyor hep beraber, hem yemek yiyorlar hem sohbet ediyorlar. Hamuru çorbanın içine kim düşürürse ona ceza veriliyor. Bir sonraki arabaşı yemeği ne o hazırlıyor. Ne kadar güzel bir adet.
Evet, aslında güzel bir adet.
Bir araya gelmek için böyle çok güzel bir bahane aslında.
Aslında bunlar biraz geç eskide olan şeyler. Acaba şimdi var mı? Uygulanıyor mu?
Bazı yerlerde yani devam ediyormuş ama tabii ki şimdi mesela şeyler var. Bu sohbetler falan yapılıyor biliyorsun ev sohbetlerinde. Ben Konya'da öğrenciyken çok şahit oldum. Arabaşı yemeği yapılıyordu. Sohbetler işte beyler bir araya geliyor, hanımlar bir araya geliyor. Herkes kendi odasında güzel güzel sohbetler yapıyorlar.
Evet.
Bir araya gelmek için yapılan yemekler aslında.
Evet, çünkü biliyorsun bunlar bizde de aynı. Daha önceden bu gelenekler vardı. Zaten televizyonlar, bu internet, bilgisayarlar falan her şey çıktı sonra onlar çok şeyi alıp götürdü bizden.
Aynen öyle. Aynen öyle. Şimdi ne yapıyoruz?
Biliyorsun evet.
Televizyon izliyoruz.
Aynen öyle.
Doğru söylüyorsun usta.
Çünkü onlar her şeyi götürdü. Daha önce de mesela toplanıp bu oyunlar oynanıyordu.
Hı hı. Ve Ramazan ayında ayrıca sahurda ne yapıyorlarmış Kayseriler? Güzel keteler hazırlıyorlar. Ramazan davulcularına ikram ediyorlarmış. Bu da güzel bir şey. Şimdi ben dün mü anlattım dedim ya.
Evet, aynen.
Şimdi Ramazan davulcusu mahalleden geçtiği zaman <laughs> hepimiz pencereyi açıp ne çalıyorsun diye böyle bağırıp kızasımız var yani. Nerede kete ikram edeceğiz? Nerede?
Evet. Ritmi daha yakalayamadınız. Ben buradan özellikle davulcu kardeşlerim ritmi yakalayamadınız.
Ya.
Ayşegül Hanım sizden biraz sitem ediyor. Onun için yarın mutlaka ritmi tutmanız lazım.
Güzel böyle ritimli ritimli.
Evet, özellikle Bahçelievler Belediyesi'ne sesleniyorum. Bando ekibini ayarlarsanız.
Oo, ne kadar güzel, ne kadar güzel.
<laughs>
Evet, sevgili başkanımız bence kırmaz bizi. Osman Develioğlu, ona da sevgiler gönderelim buradan.
Evet, şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz. Havuçlar güzelce bir kavruldu. Şimdi içine şöyle şekerimizi ilave edelim. 300 gram şekerimizi ilave ettik. Ve beraber kavurmaya devam edeceğiz.
Evet, şöyle size daha yakışıyor bence.
Tamam. Şöyle güzelce bir çok güzel, çok hafif ve pratik olan bir tatlı bu da sevgili izleyicilerimiz. Evet.
O karamel gibi oldu ya. Bu ne kadar güzel.
Değil mi? Şeker.
Şekerle buluşunca havuç böyle iyice kendini bıraktı. İyice böyle eridi.
Evet. Sizin şu davulculara söylediğiniz laftan sonra kendini bıraktı değil mi?
Bıraktı kendini.
<laughs> Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Şöyle.
Evet, çok güzel görünüyor. İçini gösterebiliyor muyuz? Evet.
Tabii şöyle kameramız görebilir sevgili izleyicilerimiz.
Evet, bir yandan görünüyor. Şöyle şu tarafa doğru.
Evet, şuradan. Sevgili Burak kardeşim bir görsün.
Evet.
Karizma ya. Şöyle bir insan Burak ve Talha'yı görüyor değil mi? İkisi de çok yakışıklı.
Bir saniye, karizma olan Burak mı yoksa havuç mu?
İkisi de. <laughs> Zaten Talha'yı anlatmaya gerek yok sevgili kardeşim. Yani bir insan bu kadar mı yakışıklı olur? Görüyorsun değil mi? Küçük Herkül ya. Çok seviyorum kendisini.
Sevgili izleyicilerimiz, şöyle havucu güzelce bir kavurduk. Ne yaptık? Havucun üzerine 300 gram şekerimizi ilave ettik. Şekerimizi de ilave ettikten sonra şöyle zaten görüyorsunuz suyunu nasıl bırakıyor sevgili izleyicilerimiz.
Oo! Tabii muhteşem görünüyor.
Evet, sapsarı.
Şekerle buluştuktan sonra hem rengi değişti hem de kendini iyice böyle saldı havuçlar.
Evet.
Ama kokusuna inanın diyecek bir şey yok. Muhteşem kokuyor. Şöyle iştahlarını kabartalım böyle.
<laughs> İştahlarını kapatalım tabii Ayşegül Hanım.
Evet, böyle harika kokular. Muhakkak yapın siz de.
Evet.
Memnun kalacaksınız kesinlikle.
Biz içinde olduğumuza rağmen biz artık alıştık biliyorsun.
Tabii.
Şöyle güzelce malzemelerimizi hazırladık. Şimdi ya şu anda sıcak olduğu için ellenmez sevgili izleyicilerimiz. Biraz malzemeyi kırıp bekleyeceğiz. Şöyle ben biraz içine, şimdi hem anlatalım, malzememizi de içine ilave edelim. Ondan sonra tekrardan bir de şöyle vanilyamızı, bir paket vanilyamızı içine ilave ediyoruz.
Evet, şöyle bir bakalım neler yapıyoruz.
Şöyle cevizimizi yarısını şöyle içine ilave ediyoruz.
Oo.
Bol cevizli olacak.
Kabak tatlısı renginde oldu usta bu.
Evet, değil mi?
Evet.
Şöyle hatta biraz da fındık atalım, daha güzel olsun. Sevgili kardeşlerimiz bol bol yesin diye şöyle az bir şey de Hindistan cevizi atalım içine.
İşte bu, işte bu.
Az bir şey şöyle tarçınımızdan da içine ilave edelim. Çok güzel bir tat ve lezzet olacak. Ve şimdi petibör bisküvilerimizi de şöyle alalım.
Evet, un ufak ediyoruz. Un ufak ediyoruz.
Evet şöyle.
Böyle bütün hırsınızı <laughs> bisküvilerden alın usta.
Evet şöyle.
Şöyle lime lime böyle un ufak edin, iyice parçalayın.
Aynen öyle. Biz de zaten öyle yapıyoruz. Şöyle sevgili izleyicilerimiz, gördüğünüz gibi.
Acaba kimi düşünerek yapıyorsunuz?
Bilmem kimi düşünmüş olabilirim.
Ben onun içinizde değilim, bilemem kimi düşündüğünüzü.
<laughs> Yok, ben kimseyi düşünmem yani. Ben sadece güzel bir tatlı olmasını isterim. Onun için.
Evet, sevgimizi katarak değil mi?
Evet.
Her zaman diyoruz ya, yemekler zaten lezzetli oluyor ama sevginizi kattığınız yemekler daha da bir lezzet kazanıyor.
Aynen öyle. Şöyle güzelce sevgili izleyicilerimiz ne yapıyoruz? Petibör bisküvimizi şöyle güzelce bir.
Şimdi bu bir şey soracağım usta. Biz dedik ki 1 kilogram havuç, öyle değil mi?
Evet.
Bir paket mi kullanacağız, 2 paket miydi? Ben onu tam bir daha şöyle bir ekranda listemizde bir geçelim arkadaşlar, böyle malzeme listemizde.
Evet. Ya şimdi petibör bisküvi bazen paketleri değişebiliyor. Ona göre artık kıvamını kendileri ayarlamaları lazım.
Tamam, bir paket diye verdik ama biz ne yapalım siz?
Evet.
Onun da miktarını kendiniz artık göz kararı kıvamına göre.
Tabii şimdi bazıları var mesela bir pakette, tabii mesela şöyle bazı paketler var 500 gram, bazı paketler var 1 kilo. Onun için onu kendileri ayarlayacaklar.
Ha, ama bir kilo var ama burada.
Evet. Tabii 1 kilo var.
Tamam. O zaman 1 kilo havuca 1 kilo pötibör derken şöyle ustamız pötibör bisküviyle havucu güzel güzel yoğuracak inşallah. Şimdi ne yapacağız sizlere? Fındıklı havuç tatlısı demiştik sevgili izleyenlerimiz. Havuçlarımızı ve pötibör bisküvimizi ne yaptık? Güzel bir şekilde reklam arasında bir soğuttuk. Ustamız şimdi yoğuruyor ve neler yaptığımızı, hangi işlemlerden geçirdiğimizi bir daha sizlere şöyle bir hatırlatalım.
Evet. Sıcak diye şey yapmadık. Evet, bir daha hatırlatalım.
Evet, bir hamur kıvamında oldu bakın.
Evet, şimdi ne yaptı sevgili izleyicilerimiz? Bir daha size hatırlatalım neler yaptığımızı, siz de aynısını yapın ve uygulayın diye. Güzelce 1 kilo havucumuzu ne yaptık? Güzelce soyduk, rendeledik, tenceremize tereyağımızı ilave ettik. Güzelce tereyağımız ısındıktan sonra havuçları içine ilave ettik. Bir güzel kavurduk. Biliyorsunuz havuçları çok güzel kavurmamız lazım. Ve kendine has biliyorsunuz suyu var. O suyu bırakana kadar güzelce bir kavuruyoruz. Ve kavurduktan sonra içine şekerimizi, 300 gram şekerimizi ilave edip 5 dakika da kavurmaya devam ediyoruz. Ondan sonra kenara alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. İçine ceviz, petibör bisküvi, vanilya ve biz ne koyduk? Biraz da fındık koyduk, Hindistan cevizi koyduk, az bir şey tarçın koyduk. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle çok güzel bir kıvam elde ettik. Şöyle bir kameramız gösterirse çok güzel bir kıvam. Şimdi böyle alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle bir yuvarlıyoruz. Elinizde hangi malzeme varsa şöyle içine koyup şöyle kenara alabilirsiniz. Şöyle.
Evet, havuç toplar yapıyoruz bakın.
Evet, şöyle havuç toplar yapacağız. Şöyle fındığın içine.
Fındık, ceviz, Hindistan cevizi kullanacağız, tarçın kullanacağız.
Evet.
Sizin elinizde farklı malzemeler varsa kullanabilirsiniz.
Şöyle. Aynen öyle.
Ceviz büyüklüğünde yuvarlıyoruz.
Evet, şöyle.
Gayet güzel oldu. Bakın çok güzel, yine iftar sofranızda harika bir sunum yapabileceğiniz güzel bir tatlı.
Evet. Ne yapacaksınız? Bunu güzelce dolabınıza koyacaksınız. Sevgili izleyicilerimiz, güzelce bir soğuyacak. İftar saatinde böyle çıkaracaksınız. Harika bir şekilde. Aynı dondurma tadında.
Evet, gece de ne yapacaklar? Sahurda, sahur yaptıktan sonra enerji için, atom gibi bu biliyorsun böyle. Enerji için bir iki tane ağızlarına atacaklar.
Evet.
Havuç, havuç güzel bakın, faydalı.
Zaten bir iki tane yedim mi artık akşama kadar bir daha acıkmazlar.
Yağ, yağ.
<laughs>
Gerçekten öyle. Akşama kadar acıkmazsınız. Muhakkak havuç tatlısını yapın inşallah.
Evet.
İzmir'de özellikle Ramazan geldiği zaman nereden anlaşılıyor biliyor musunuz? Kemeraltı Çarşısı vardır İzmir'de, çok meşhur olan. O kadar cıvıl cıvıl, o kadar renkli geçermiş ki Ramazanlar. İzmir'de çok farklı adetler yapılıyormuş. Özellikle bakın İzmir'de Hristiyan ve Musevilerin yaşadığı farklı bir kent. Farklı dinlerden insanları barındırıyormuş. Ramazan ayı geldiği zaman Hristiyanı, Musevisi, Müslümanı hepsi bir birlik içerisinde birbirlerine saygı duyarlarmış. Kesinlikle sokakta yemek yeme adeti yokmuş. Bakın İzmir batıda bir şehrimiz. Ne kadar modern bir şehir ama geçmişte çok değerlerine bağlı bir şehirmiş. Büyük iftar sofraları kuruluyormuş ve iftar sofralarında din farkı gözetmeksizin herkes bir araya gelip iftarını açıyormuş. İzmirliler biraz daha herhalde bence o günlere özlem duyuyorlardır. Bir de eskiden usta ne vardı biliyorsun? Bu hemen hemen her yerde vardı. Zengin varlıklı insanlar muhtaç insanlara, varlığı kötü olanlara yardım ederlermiş. Hani dinimizde diyor ya, sağ elin verdiğini sol el görmesin diye. O kadar hassas davranırlarmış ama şimdilerde ilan ediyoruz artık. Birine bir şey versek, bir erzak hazırlayıp birine bile göndersek, işte şu kadar erzak verdim, şunun şu ihtiyacı vardı ben karşıladım diye ilan ediyoruz. Yaptığımız bu sevaplar gizli kalırsa emin olun daha bir güzel, daha bir anlamlı olacak inşallah. Sevabı da kat ve kat artacak.
Evet, şöyle bunları da bıçakla güzel kesebiliriz. Sevgili izleyicilerimiz, şöyle ne yapalım? Şöyle üzerine Hindistan cevizimizi dökelim. Dolapta iyice zaten soğuduktan sonra çıkarıp bıçağımızla da kesebiliriz. Şöyle üzerlerine cevizlerimizden de şöyle bir dökelim. Evet.
Tatlımızı da hazırladık. Havuç tatlımız şu an hazır.
Evet. Biraz da üzerine fındık döküyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şu anda tatlımız hazır gördüğünüz gibi.
Evet. Harikasınız usta. Ellerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Şöyle hem top havuçlar yaptık hem de böyle uzun şeritler halinde güzel böyle süsler süsledik, şekil verdik. Afiyet olsun diyoruz artık. Diyecek bir şey yok. Evet, hepinize hayırlı akşamlar diliyoruz. Hayırlı iftarlar.
Evet, güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle. Herkese hayırlı akşamlar.